Obezite birçok hastalığın ana nedeni olarak gösteriliyor. Meram Belediyesi tiyatro topluluğu hazırladığı oyunla obeziteye dikkat çekti. Doğal beslenmenin anlatıldığı Beyaz Kızla Cızbız isimli oyunu yaklaşık on iki bin öğrenci seyretti.
Meram Belediye Tiyatrosu tarafından hazırlanan ve sağlıklı beslenmenin önemini anlatan Beyaz Kızla Cızbız adlı oyun iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılının ilk döneminde yirmi kez sahnelendi ve yaklaşık on iki bin öğrenci tarafından izlendi. Konya Devlet Tiyatrosu Müdürü Alpay Aksum'un yönettiği oyunda altı oyuncu rolü aldı. Meram Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü'nün katkılarıyla hazırlanan oyunda sağlıklı beslenmenin önemi vurgulanıyor. Okul öncesi ve ilkokul çağındaki öğrencilere hitap eden oyunda doğal yiyeceklerin tüketilmesi teşvik edilirken zararlı yiyeceklerden uzak durulmasının da önemine işaret ediliyor. Oyunda süt ve sebzenin sıklıkla tüketilmesi gerektiği anlatılırken sağlığa zararlı olan hazır gıdalardan da uzak durulması isteniyor. Sağlık Bakanlığı'nın da obeziteyle mücadele kapsamında desteklediği oyun, öğrenciler tarafından ilgiyle takip ediliyor.